Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Dilan ve Gül her zaman eşlerinin arkasında olsun ve yeni bölümlerde artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gül ve Fırat ise artık bütün engelleri teker teker aşsın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran artık Cevahir'in yaptıklarından bıktı, usandı ve yeni bölümlerde Dilan her ne kadar Baran'ı durdurmaya çalışsa da artık Baran'ı durdurmak o kadar kolay olmayacak. Ve Fırat ile Cihan Baran'la birlikte Cevahir'in olduğu mekanlara gidip oraları darmadağın edecek. Çünkü böyle giderse Cevahir'in bütün sevdiklerine zarar vereceğini Baran anlayacak. Ve Dilan Baran'ın gitmesiyle ona çok kızsa da sonradan Sabiha Hanım'ın Dilan'ın yanına gelmesiyle onu teselli edecek. Ve Dilan da annesiyle konuştukça rahat bir nefes alacak. Hatta Baran sonradan eve gelip yaralı halde olsa bile Dilan ona kızmayacak. Çünkü artık bu konuda Baran'a hak vermeye başlayacak. Gül ise Fırat'ın bu kötü günlerinde bütün engelleri aşması için elinden geleni yapacak. Ve Fırat da en son kardeşleriyle birlikte birlik olup Cevahir'in yerlerini dağıtınca çok mutlu olacak. Hatta bu mutluluğunu Gül ile paylaşacak. Ve Gül de Fırat'ın yavaş yavaş engelleri aştığını gördükçe o da çok sevinecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.